Arkadaşlar merhaba. Parçada numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Birinci sözcük iki farklı yapım eki almıştır diyor. Üretken. Çözüyorum sözcüğü. Kökü üremek. Üremekten üretmek, üretmekten de üretken olmuştur. Şimdi üremek fiil kökü, üretmek hala makmek alıyor. Fiilden fiil yaptık. Üretken artık makmek alamıyor. Neye dönüştü? Fiilden isme dönüştü. Yani iki farklı yapım eki almış, doğrudur. İkinci sözcük fiilden fiil ve fiilden isim yapım eklerinden sonra iyelik eki almıştır diyor. Bakalım. Romanlarını hayal hakikat çatışması üzerine kurmuştur. Çözüyorum. Çatışması sözcüğünün kökü çatmaktır. Çatmaktan çatışmak. Çatmak bize çattı deriz ya. Çatışmaktan çatışma, S kaynaştırma, I da iyelik ekidir. Bakın arkadaşlar. Çatmak fiil kökü. Çatmaktan çatışmak, fiilden fiil yapım eki. Mame olumlu olduğu için isim fiil ekidir. Yani bir fiilimsi ekidir. Tüm fiilimsi ekleri de fiilden isim yapım ekidir. Buradaki S kaynaştırma, I da iyelik ekidir. Yani dediği şeye uyuyor arkadaşlar. Burada da bir problem yok. Buradaki i'nın iyelik eki olduğunu şöyle anlarsınız. Bu ı ekini almış sözcüğe şu sorulardan birini sorarsınız. Neyin? Kimin? Ya da ne? Bu sorulardan birini sorarsınız. Cevap alıyorsanız buradaki ı eki iyelik ekidir. Soruyorum. Ne çatışması? Hayal hakikat çatışması. Cevap alabildim. Buradaki ı ne oldu? İyelik eki, yani B seçeneğinde söylenen doğrudur. Üçüncü sözcük sırasıyla fiilden isim yapım eki, iyelik eki ve tamlayan eki almıştır. Halit Ziya realizm akımının güçlü bir temsilcisi olduğu için eserlerinde betimlemelere bolca yer vermiştir diyor. Akımının diyor, bu sözcüğün kökü akmaktır. Akmaktan akım olmuştur. Akımı, ne akımı? Realizm akımı. Bakın az önce şu soruyu iyelik ekini sormak için, bulmak için sorduk. Burada da aynı şeyi soruyorum. Ne akımı? İyelik akımı. Buradaki ne kaynaştırmadır. In, in de tamlayan ekidir. Çünkü akımının temsilcisi belirtili isim tamlaması. Şuradaki ın tamlayan ekidir. Bakalım. Akmak fiil kökü. Akım fiilden isim yapım eki. Akımı realizm akımı, yani onun akımı. Burası ne oldu? İyelik eki. Burası da tamlayan eki oldu. Tamlayan ekinin diğer adı ilgi hali ekidir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Şimdi diyor ki sırasıyla fiilden isim yapım eki, evet, iyelik eki ve tamlayan eki almıştır. İyelik ve tamlayan. Bu da doğrudur. Dördüncü sözcük basit yapılıdır ve üçüncü çokluk şahıs iyelik eki almıştır. Bakalım. Diyor ki Halit Ziya realizm akımının güçlü bir temsilcisi olduğu için eserlerinde betimlemelere bolca yer vermiştir. Eserlerinde, şimdi eser kök.
Eser. Eserler çokluk eki, eserleri onun eserleri, N ve D. Arkadaşlar bakın şimdi. Şimdi burası isim kökü. Ler çokluk eki, burası çokluk. I iyelik eki. Ama hangi iyelik eki? Çünkü bu üçüncü çokluk bildirmiyor. Üçüncü teklik şahıs bildiriyor. Halit Ziya'nın yani onun eserleri. Üçüncü çokluk şahıs eki yok burada. Burası da hal ekidir arkadaşlar. Sözcük basit yapılır, doğrudur. Fakat üçüncü çokluk şahıs iyelik eki değil, üçüncü teklik şahıs iyelik eki almıştır. Yani bizim cevabımız D olacaktır. E'ye bakalım. Beşinci sözcük farklı işlevde yapım ekleri almıştır. Üretkenliği ve kurgulama gücü. Şimdi alalım sözcüğü. Kurmak, kurmaktan kurgu, kurgudan kurgulamak, kurgulama. Bakın arkadaşlar, burası artı. Kurmak fiil kökü. Kurmaktan kurgu, fiilden isim oldu. Fiilden isim yapım eki. Kurgudan kurgulamak bu defa isimden neye dönüştü? Tekrar fiile dönüştü. Mame olumlu olduğu için isim fiil eki, yani bir fiilimsi eki. Tüm fiilimsi ekleri de fiilden isim yapım eki. Şimdi farklı işlevde yapım ekleri almış mı? Evet. 1, 2, 3. Fiilden isim, isimden fiil ve fiilden isim tekrar. Yani şu ikisi aynı oluyor ama şu farklı oluyor. Yani iki farklı yapım eki almış. Bu da doğru. Cevabımız D seçeneği.